Kalkın birlikte turşu yapıyoruz. Çok şükür bu yazda kışa sağ salim ulaştık. Ve çok şükür ki bu kışın da son hazırlığını bitirmiş bulunmaktayım.
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım. Zalimin zulüm varsa Emine'nin de Allah var, Allah.
Biz ailecek karışık turşu seviyoruz. Normalde her zaman büyük bidonlara kuruyordum ama geçenlerde komşum yememiz için bir kavanoz turşu verdi. Ve o kadar güzel, o kadar güzel kalmış ki kıtır kıtır bayıldım. Ben de ondan esinlenerek bu sene turşularımı kavanozlara kurmaya karar verdim. Yahu ne bu turşunun fazlalığı? Bütün bir kış boyunca turşu mu yiyeceksin dediğinizi duyar gibiyim. Ama arkadaşlar merak etmeyin, bu turşu iki ev için yapıldı. Görümcem ve bizim için. O gidip pazardan malzemeleri aldı. Ben de akşam bahçeye gittim. El ele verip çok güzel bir turşu hazırladık birlikte. Malzemelerden sadece yeşil domates bahçedendi. Diğer hepsini pazardan aldık. Kornişon salatalık, havuç, kırmızı havuç, karnabahar, lahana, kırmızı pancar. Sizin oralarda ne derler bilmiyorum ama buradaki deyimiyle acur gucur. Olmamış bebek kavunlar yani şalak. <laughs> Bu malzemelerden turşularımızı kurduk. Ekstra ilginçtir ama benim kızım mor lahana turşusuna bayılıyor ve sadece dört yaşında. Onun için de ekstra bir kara lahana turşusu kurduk. Malzemelerimizi küçük küçük doğrayıp kavanozlara doldurduk. Tercihimiz bir litrelik kavanozdu ama evde çok kalmadığı için yarım litrelik olanlardan da kullandık. bir litrelik olan tarifi açıklamalara yazacağım. Eğer siz de yapmak isterseniz oradan bakabilirsiniz. Sıcak suyla da turşu kuranlar oluyor ama biz bu turşuyu kışın yiyeceğimiz için ve daha geç dönsün, yani daha geç turşu olsun diye soğuk sudan kurduk. Ama siz daha hızlı tüketmek isterseniz sıcak suyla da kurabilirsiniz. Yani dostlarım, bu kışın hakkından şimdilik geldik. İnşallah sağlıkla, ağız tadıyla sevdiklerimizle yeriz bu turşularımızı. Kim bilir kimlere kısmet olacak. Böyle ben bir hazırlık yaparken hep düşünürüm. Kim bilir kimlere kısmet olacak bu yaptığım şey diye. <laughs> Yiyene şimdiden şifa olsun inşallah. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.